Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. altıncı sınıf İngilizce videolarımıza hız kesmeden devam ediyoruz ve yepyeni bir üniteye giriş yapıyoruz arkadaşlar. Konumuz demokrasi. İlk videomuz ise Democracy Concept. Demokrasinin ne olduğunu ve arkadaşlar demokrasinin gereklilikleri neler, şimdi onlara bir değineceğiz. Evet, demokrasinin kelime anlamı ne, ne olduğunu bilmeyenler için sizinle aynı yapıda olan, aynı kafada olan bir kız öğrenci var burada. O da öğretmenine benzer bir soru soruyor. Can I ask a question, sir? Of course you can. What is democracy? Size bir soru sorabilir miyim efendim hocam demiş. Tabii ki sorabilirsin. Demokrasi nedir demiş. Öğretmen başlamış cevap vermeye. Democracy is a form of government. Demokrasi bir yönetim biçimidir. In a democratic country, people vote and elect the leader. Demokratik bir ülkede insanlar oy verirler ve kendi liderlerini kendisi seçerler demiş. We decide who will be the leader. Biz mi? Biz demiş e, lider olan kişilere karar veriyoruz. That's true. Tabii ki de. Yani siyasal anlamda demokrasi bu. İnsanların kendini yönetecek kişileri kendi seçmesi. Ee, ve sonrasında arkadaşlar yani çoğunluğun çoğunluğu seçen kişinin çoğunluğu seçtiği kişinin e, lider olması. That's true. Bu doğru demiş. Families can be democratic as well. Aileler de demokratik olabilir. If your parents ask your opinion about something, eğer annen baban sana bir konudaki fikrini sorarsa, you can express your opinion freely and they respect it. Sen e, bunu özgürce, özgür bir şekilde bu fikrini ifade edebilirsin ve onlar da buna saygı duyar. That's democracy. İşte demokrasi budur demek. İşte demokrasi budur demiş arkadaşlar. Yani kişinin kendi fikirlerini özgürce ifade edebildiği, birbirlerinin fikirlerine ve haklarına saygı duyabildiği e, bir kavramdır demokrasi. I see now, thank you very much. Tamam, şimdi anladım, teşekkür ederim demiş öğrencimiz. Words about, about democracy. Demokrasi ile alakalı kelimelere bakalım isterseniz arkadaşlar. Rights, haklar. Haklar arkadaşlar demokrasinin temelini oluşturur. Vote, oy verme. Candidate, aday. To be responsible, sorumlu olma. To respect, saygı duyma. Saygı duymak. Government, hükümet. Yani yönetim elinde tutan siyasi parti. Support, desteklemek. Equal, eşit. Election campaign, seçim kampanyası.
Evet arkadaşlar, bunlar ünitemizde geçen önemli kelimeler ki demokrasinin temeli olan aslında haklar, oy verme, eşitlik, adalet, saygı duyma, sorumlu olma, hükümet işte desteklemek, insanların eşit olması, birbirine eşit olması arkadaşlar, istediği partiyi destekleyebilmeleri ve seçimlerin kampanyayla yapılması. Bunların hepsi demokrasinin olmazsa olmazları arkadaşlar. In democratic countries, demokratik ülkelerde everybody has equal rights. Herkes eşit haklara sahiptir arkadaşlar. Gelir düzeyinin ne olduğuna bakmaksızın, yaşadığı yere, soy isimlerine, hiçbir şeye bakmaksızın arkadaşlar, herkesin eşit haklara sahip olması demokrasinin temel gereğidir. People respect each other and their rights. İnsanlar birbirlerine ve haklarına saygı duyarlar. Everyone can express his or her opinions freely. Herkes düşüncelerini özgürce ifade edebilir. İfade etmek. Freely, özgürce. When there is an election in the country, ülkede bir seçim olduğunda anybody can be candidate. Herkes ya da herhangi biri aday olabilir. Mesleğine yine bakılmaksızın arkadaşlar. Everybody has right to vote. Herkesin oy verme hakkı vardır. Voters can support any candidate. Oy verenler herhangi bir adayı destekleyebilirler ve bundan dolayı asla yargılanamazlar. Sen niye X adayını destekliyorsun gibi bir soru sorulmaz sevgili arkadaşlar. They can join campaigns and help their candidate. Aynı zamanda oy veren insanlar, halk kampanyalara da katılabilir ve adaylarına destek olabilirler. Elected government represent all the citizens. Seçilen hükümet tüm vatandaşları temsil eder. Yani ben o insana oy vermemiştim, işte o beni temsil etmiyor falan demek arkadaşlar ee, çok mantık dışı bir şey. Ee, seçilen hükümet arkadaşlar çoğunluğun kararıdır diyeceğiz arkadaşlar ve buna saygı duyacağız. İnsanların fikirlerine, düşüncelerine saygı duyacağız. Fill in the blank with missing words. Eksik olan kelimelerle bu boşlukları dolduralım demiş arkadaşlar. Bir daha bunların anlamlarını yazalım. Candidate aday demekti. Election seçim. Equal eşit. Respect saygı duymak. Right da arkadaşlar, right da haklar. In democratic societies, demokratik toplumlarda everyone is blah blah blah. Herkes nedir arkadaşlar? Herkes equal, yani eşittir. Everyone can express their opinion freely. Herkes kendi düşüncesini özgürce ifade edebilir. And people blah blah others opinion. Ve insanlar başkalarının fikirlerine respect, saygı duyarlar.
Ve aynı zamanda onların nelerine başka saygı duyuyorlar arkadaşlar? Rights, haklarına da saygı duyarlar. One of those rights is, bu haklardan bir tanesi de nedir? Election, seçimlerdir. Yani seçme ve seçilme hakkıdır arkadaşlar. People can choose their candidate. İnsanlar kendi adaylarını seçebilir. And vote for them at election. Seçimlerde onu oyla destekleyebilirler. Onun için oy verebilirler. Everybody can choose their candidate freely. Freely önemli bir ifade. Herkes kendi adayını özgürce seçebilir. Nobody can force others to choose their candidate. Hiç kimse bir başkasını kendi adayını seçmesi için zorlayamaz. Force, zorlamak. Zorla, sen de benim adayıma oy vereceksin vesaire falan diyemez arkadaşlar. Demokratik olarak böyle bir hakkı yoktur. Gelelim kelimelerimize. Bu resimde arkadaşlar bu e, kelimelerle alakalı şeyler var. Onlara bakacağız şimdi. Candidate, adaylar demekti arkadaşlar. Bu insanlar için candidate diyebiliriz. Candidate, adaylar. Ballot box. Ballot box oy sandığı. Ballot box. Oy sandıklarını arkadaşlar ballot box diyoruz. Vote oy verme işlemidir. Vote. Voter ise buradaki iki kişi voter, oy verenler. Oy veren kişiler. Election ile election ise arkadaşlar bunun tamamıdır. Yani seçimler. Election seçim, candidate aday, voter, voter bu insanlar oy veren kişiler, yaptıkları iş vote, oy verme işlemi ve ballot box'ta zarfları attıkları kutuların adı, yani oy sandığı diyoruz arkadaşlar. Bu kelimeler çok önemli. Açıklamalarına baktığımız zaman a box where voters put envelope. Bir kutu. Hangi kutu? Oy verenlerin zarflarını koydukları kutu. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Ballot box. A person who is volunteer to be president. Ee, başkan olmaya gönüllü olan kişi. Ne diyoruz bu insana biz? Candidate, yani aday. Process to choose president. Başkanı seçme proses, yani sürecine biz seçim diyoruz tabii ki. Yani election. A person who votes for his ya da her candidate. Bir kişi, ne yapan kişi? Adayı için oy veren kişi. Buna biz voter dedik arkadaşlar. Oy veren kişi. Yani seçmen diyoruz aslında aynı zamanda buna. A building where election takes place. Ee, seçimlerin yer aldığı, meydana geldiği, seçimlerin olduğu bina. Burada arkadaşlar polling place.
Polling place diyoruz arkadaşlar. Seçmen, e, seçim yeri. E, genelde biliyorsunuz ki okullar oluyor. E, public buildings dediğimiz halka açık binalar. E, seçim e, yapılan yerler, oyların kullanıldığı yerler diyoruz arkadaşlar. Polling place. Burada dört tane cümle var ve arkadaki sayfada da arkadaşlar dört tane resim var. Resmi baktığımız zaman burada iki tane adayın karşılıklı olarak konuştuğunu görüyoruz. Burada bir tane hanımefendinin oy kullandığını görüyoruz. Oyunu attığını görüyoruz. Bu resimde iki kişi şu anda kapı, şeyler, paravanların arkasında arkadaşlar oyunu kullanıyor. Burada da seçim yerinde seçmen görevlileri arkadaşlar, seçim görevlileri e, e, oyunu kullanacak olan insanların e, kimlik bilgilerini kontrol ediyor. Böyle bir durum var. Bakalım. Voters are waiting in line in polling place. Oy kullanma yerinde diyor arkadaşlar. İnsanlar sırada bekliyor. Candidates are making speech. Adaylar konuşma yapıyor. Presiding officers are checking voters I D card. Ee, seçim görevlileri, e, yani e, seçim kurulu diyor arkadaşlar. Ee, ne yapıyorlar? Oy veren kişilerin I D kartlarını, yani kimlik kartlarını kontrol ediyorlar. Voter is putting the envelope in the ballot box. Seçmen, yani oy veren kişi zarfı oy sandığına atıyor diyor. Şimdi baktığımız zaman voters are waiting in line in polling place. İnsanların beklediği, burada oy verme yerinde bekliyorlar. Dolayısıyla buraya hemen e, A yazalım, direkt geçelim. Adayların konuşma yaptığı resim arkadaşlar B resmi. Ee, oy verenlerin, seçmenlerin kimlik kartlarının kontrol edildiği resim arkadaşlar burası. Şuradaki resim. Hemen C yazıyoruz. Ve son olarak zarfın, zarfın arkadaşlar sandığa atıldığı yerde hemen burada. Dolayısıyla hemen de buraya D yazıyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda size demokrasinin ne olduğundan, demokrasinin gerekliliklerinden ve demokrasiyle alakalı ünitemize geçecek olan kelimelerden bahsettik. Videomuz burada sonlandı arkadaşlar ama bir sonraki videomuzda kaldığımız yerden konumuza devam edeceğiz. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.